İzmir'de de fırtına ve yoğun yağışın ardından deniz taştı. Karşıyaka ve Konak'ta yollar göle döndü. Çok sayıda ev ve iş yerini su bastı. Bir otoparkta bulunan onlarca araç kullanılamaz hale geldi. İşte, işte İzmirlilerin yaşadıkları.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan kuvvetli yağış ve fırtına uyarısı sonrası önceki gün akşam saatlerinden itibaren etkisini artıran fırtına sebebiyle İzmir'de deniz taştı. Deniz kaldırımla birleşti.
Dalgalar o denli kuvvetliydi ki önüne ne kattıysa aldı götürdü. Taşlar, hatta sahildeki bankları bile, bakın bu noktada tam meydana kadar sürüklenmiş bir bank tahtasını görüyorsunuz. Yine beraberinde bunun gibi onlarca daha bank tahtası Konak merkeze doğru suyla birlikte sürüklendi.
Bir eğlence mekanından çıkamayan müzisyenler itfaiye ekiplerinden yardım istedi. Mahsur kalanlar botlarla kurtarıldı. Motokuryeler de suda uzun süre mücadele verdi. Başarılı olamayınca motorlarını iple ağaca bağladılar. Kentte yer yer elektrik kesintileri yaşandı. Gündoğdu Meydanı'nda kanalizasyonlar taştı. Ekipler taşan suyu tahliye etmek için seferber oldu.
Deniz taşkının üzerinden yaklaşık on altı saat geçti ancak İzmir'in kalbi olan Gündoğdu Meydanı'nda hala da kanalizasyonlar suyu çekemiyor ve içlerine sarkıtılan borularla birlikte pompa aracılığıyla su denize akıtılmaya çalışılıyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri bölgede çalışma başlatırken vatandaşlara da araçlarını bulundukları yerden kaldırmaları için anons yapıldı ve uyarı sirenleri çaldı.
Durumumuz çok kötü. Arabam gitti. İçeride eşyalarımın hepsi gitti. Bak görüyorum, bak bunlar e, suyun içinde kalmış da götürüyorum.
Şiddetli yağış ve fırtına nedeniyle sitelerin bahçeleri de su altında kaldı. Yalı Caddesi'nde bulunan bir rezidansın kapalı otoparkını da su bastı. Otoparkta bulunan çok sayıda lüks araç su altında kaldı.
Burası deniz suyunun ilk ulaştığı yer, yani Cumhuriyet Bulvarı. Suyun yüksekliği hala daha otuz santimetrenin üzerinde ve kanalizasyonlar tıkalı ve burada da manzara korku filmlerini aratmıyor.
Kentte dün gün boyu devam eden yağmur gece boyunca da sürdü. Karşıyaka ilçesinde Mavişehir Mahallesi ile Aksoy Mahallesi'nde suları tahliye etmek için ekipler büyük bir çaba sarf etti.
Saat yirmi olmasına rağmen Karşıyaka Mavişehir Mahallesi'ndeki bu mevkide sular hala daha bu yükseklikte. Beraberinde on iki tonluk vidanjörler geliyor, suyu çekiyor ancak tahliye hala daha bitmiyor.
E, Sitemiz göl oldu ve orada ben kanoyla gezen birini gördüm. Bayağı mavi fosforlu bir tane kanoyla geziyordu.
Ben buradan eve geri döneceğim. Yani çok kötü durumlar gerçekten. Dizimize kadar su var. Ya görüyorsunuz zaten su birikintilerini. Ayakkabılarımız çok ıslak. Benim buradan hem gelişim vardı, o da çok ıslaktı. Her yer su içinde.
Ayakkabılarım zaten şu an ıpıslak oldu. Bir de evim karşıda. Tekrardan bu yolun daha iki katını gezmek zorundayım.